Sondan arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dünyanın en sinir bozucu oyununu oynayacağız. Oyunun ismini söylemek istemiyorum.
Normal klavye mi kullanıyorsunuz? Klavyenizi renklendirme zamanı.
Bir dakika. <laughs> Telif yemek istemiyorum.
Resmi seçmeniz gerekiyor. Sonunda yazı tipini beyninize göre ayarlayın.
Bir dakika. Play Store'da gidiyor, bir dakika. İlk baştan da reklam çıkmaz yani düşünüyorum. Evet. Dünyanın en sinir bozucu oyunu. Ben bir kez oynamıştım, birkaç kez. Bakın. 122 kez oynamışım. 122 kez. Hadi. Evet aga. Ya. O. Tablet kasıyor. Maalesef yapacağım bir durum yok. Tabletten çekiyorum. Hatta yeni bir kanal da açacağım. Oraya da abone olabilirsiniz. Rodex Animasyon. Animasyon yapacağım orada. O arkadaşlar geliyorduk ya. O kanalda da abone olabilirsiniz. Rodex Animasyon. Bu videoya 15 like gelirse, bu videoya 15 like gelirse bu videonun devamını çekeceğim. Şimdi noobsun falan diyebiliyor. Noobsun falan diyeceksiniz. Kendiniz deneyin arka. Kendiniz deneyin. Bir kendiniz deneyin. Ne kadar zor olduğunu göreceksiniz. Yani. Allah. Dünyanın en sinir bozucu oyunu. Bu oyunu belki bilirsiniz. Bu arada. Ben bu oyunu biliyordum. Bir kere oynadım ama bu halini değil. Bu farklı. 3 farklı şey var. Modu var. Yükleyebilirsiniz. Oyunun ismi Game of 3 miydi? Neydi? Game 3 falandı. Kanala abone olmayı unutmayın bu arada. Yorum yazıp geçmeyin yani. Kanala da abone olun. Siz yorum yazıyorsunuz. Aa, kanalıma gelir misin falan yazıyorsunuz. Abone olur musun yazıyorsunuz. İlk önce bir abone olun. Sonra yani size abone olayım yani. Yine mi reklam ya?
Çık şu reklamdan. Of of, bir dakika. Arkadaşlar. Bir dakika. Şu an kaybettim. Aynen. Bakın şurada yazıyor. Size göstereceğim kısaca. Bakın. Pardon. Şurada. <laughs> Bakın şurada. Anladınız mı? Bak şurada. Orada işte. Şunu alalım geriye. Orada işte. Bayağı 160 oldu yo. Rekor kıracağım artık. 162. Hayır. Bak bu oyun ciddiyim, gelin oynayın be. Çok güzel bir oyun ama bayağı da zor yani. Oynanması imkansız ötesi. Hayır. Oo! Oha, oha, gördünüz mü? Hayır. Hayır, ölüyoruz. Ses çok geliyorsa maalesef. Birazcık açtım sesi. Bana şu an hiç gelmiyor hatta. Oha, rekor kırırız, rekor. Ölme rekoru. 171 oldu. 172 oldu. Ya hayır. 173. Oyunda öldüğünüz zaman en baştan başlıyorsunuz, onu da söyleyeyim. Hayır. Suya düştüm, öldüm.
Oh my god. Oh. Ya şurada yeniliyorum. Bir şekilde yapmam gerekiyor ama. Bu oyunu kaç kez oynayacağımı bilmiyorum. Farklı bir oyuna geçelim. Bugün iki oyun oynayalım bugün. Bugün dünya patlatma oyununu oynayalım mı? Ben bu oyunu biliyorum. Hatta yeni gezegenler açalım. Çünkü ben bu oyunu biliyorum ama gezegenleri bilmiyorum ama gezegenlere bakacağım. Gezegenleri bu arada çalmadım. Ben önceden birkaç tane gezegen açmıştım zaten. Oyunumuz yüklenmiş. Solar Smash 2D'de var. Oynayacaksınız oyunun ismi Solar Smash. Bazı kişilerin tanıyacağı bir oyun. Bu oyunda çok oynayacağımı biliyorum. Gezegende şeyleri bulacağız. Gezegenlerin hepsini tamamlayalım. Hadi be oyun açıl be. Açıldı. Şimdi gezegenlerden bir tanesi. Gezegenlerden bir tanesi tamamen böyle soğutacağız. Gezegeni tamamen soğutacağız yani. Hemen soğutmamız gerek. Şunu alıyoruz. Hop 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 hop. Oğlum oyun bayağı zor bu arada. Gelin dünyayı patlatalım ya da. Şu neymiş? Bu şey, bu ne? Aa. Gelin uçak keyfi yapalım mı? Haydi gelin. Nerede uçak keyfimiz? Evet, uçağımız burada. Böyle yapıyorsunuz, tamam mı? Bunu seçiyorsunuz. Bakın göstereyim. Bakın. Bir dakika.
Şunu seçiyorsunuz. Tamam mı? Burada. Buraya tıklıyorsunuz. Sonra buradan bunu seçiyorsunuz. Sonra şuraya tıklıyorsunuz. Tıkladınız mı? Sonra burayı silelim. Sonra getiriyorsunuz. Buradan ateş ediyorsunuz ve uçak. Bakın. Bakın ateş de edebilir. Ve böyle bir şekilde uçabiliyorsunuz oyunda işte. Hatta size bir şey gösteri yapayım mı? Uçuyor. Aynen. Bakın. Şimdi din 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 din. Sadece bu gezegen değil, her gezegende böyle de patlıyor. Bakın. Böyle patlıyor. Yani şöyle. Bakın patladı. Böyle işte. Bunu bayağı seviyorum ben. Şey için de geçerli. Mesela şuradaki ejderha için geçerli. Böyle bir tane. Hatta gelin uzaylı atalım. Oyunun kasacağını biraz biliyorum. Bakın böyle yumruk atalım. Vaça, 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 vaça. Gelin başka gezegenlere geçelim. Satürn. Satürn'e geçelim. O Satürn pürüzsüz ha. Şu kelliğine bakın. <gasps> Mis mis şu kelliğine bakın. Şu pürüzsüzlüğüne bakın. Hadi uzaylı ateş et. Faça. Uzaylımız ateş et. O bakın. Bu kendisini yeniliyor bu arada. Bakın. Bakın yeniliyor. Bakın şu anda şişiyor hatta. Kendisini yeniliyor. Neyse bu gezegen şimdi yenilmez gezegene gidiyoruz ve o gezegeni yeniyoruz. İşte karşınızda yenilmez gezegen. Ve bu gezegeni şimdi yeneceğim. Ya reklam.
Day, what a view. Orders on the move. Unit ready.
Hadi.
Building.
Of, reklam çıktı.
Building.
Of.
Ciddiyim, umurumda bile değil. Hadi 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 geç geç geç. Aç. Yüklemeyeceğim oyunu. Hocam. Neyse şimdi bu gezegeni yenecektik. <gasps> Ucu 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 ucu. Böyle böyle koyuyorsunuz. Herhalde olur. Şu an öyle biraz kasıyor. Oha, eli yamuk çıktı. Oo. Oha. Aa, çekirdek bakın. Çekirdeği değiştirmişler bu arada. Bir sürü koydum. Hatta gelin bir tane hile makinesini açacağım. Hileci demeyin. Çok fena kastıracak ama. Hileci makinemiz burada. Bu makine şey ya. Şey hilesi. Neydi o? Atuo Kliçker. Atuo Kliçker. Buradan etkinleştir diyorsunuz. Yeni yapılandırma tamamdır. Etkinleşti. Her uygulamasından kalan. Brawl Stars'ta pek olmuyor ama tıklamalı oyunlarda oluyor. Mesela Roblox'ta tıklamalı oyunlar. Minecraft'ta olur. Şimdi gelin. Uygulamanın ismini göstermeyeceğim. Söylemeyeceğim. Az önce anlayamadınız ama. <laughs> Şuradan Super Smash'a geliyorsunuz, tamam mı? Hazır mıyız? Hop. Buradan alıyorsunuz. Sonra başlat. Başlat diyorsunuz. Hoca. O ye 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 ye. Başlat. Başlattık şu anda. Oo bakın. <laughs> Hatta bekleyin. Hop, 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 hop. Su 100 tane çıkartacağım bundan. Hazır mıyız? Oyun kasabilir. Çok da umurumda değil. Yani çok umurumda değil. Tamam. Hadi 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 hadi.
Ne oluyor? Başlattım. Allah. Kasabilir bu arada. Başlattım. Oha, başlamıyor. Bakın şu an başlatma tuşuna tıklıyorum. Ha, hadi bakayım. Hayır. Oyun kasacak. Oyun fena kasacak. Şu an o kadar fena kasacak ki. Arkadaşlar yüklenmiyor. Ben bunu sileceğim. Olmuyor. Sessiz. Temizle lan. Gitti lan. <laughs> Arkadaşlar bunu denemeyecektim. Çok fena kasıyor şu anda. Maalesef şuradan hop hop. Hayır, hiçbir işe yaramıyor. Oo, gitti. Sonunda. Neyse. Kendi elimizle yapalım. Ne oluyor? Oyun. Bir dakika. Oo, çekirdeği kırmışız zaten. Daha ne yapıyorsun? Uzaylılar. Çekirdek yok olmuş. Zaten. Baksanıza, çekirdek yok şu anda. Dünya. Onlar dünyayı öldürür. Uçu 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 uçu. Dünya, dünya. Bu dünyayı öldüreyim, videoyu bitireceğim. Yani yavaş yavaş sonuna gelirim diyorum. Ben yani yavaş yavaş sonuna gelirim. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.